Merhaba, ben Emre Kut. Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. MEV Havacılık takımının uçuş kanıt videosunda uçağı ben fırlatacağım.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Milli teknoloji hamlesi Teknofest.
Merhabalar, ben Bilal. Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. MEV Havacılık ekibinde takım kaptanı olarak sponsorluk, kurumsal iletişim ve takım içi organizasyonlarından sorumluyum.
Muhammed Emin Kaya, Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Takımımızın aerodinamik ve mekanik birim sorumlusuyum. Bu birimde görevlerim aerodinamik ve mekaniksel hesaplamalar, analizler ve çeşitli alt sistem tasarımlarını gerçekleştirmektir.
Merhaba, ben Emre. Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Sakarya Üniversitesi bünyesinde bulunan MEV Havacılık takımında arkadaşlarımla beraber 2021 Teknofest Uluslararası İnsansız Hava Aracı Yarışması'na katılmak için çalışmalarımızı tüm hızıyla
Merhaba, ben Ahmet Enes Yıldırım. Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği artık 4. sınıf öğrencisiyim. Üniversite kulüplerimizden MEV Havacılık ekibinde elektronik ve yazılım biriminin sorumlusu olarak çalışmalarıma devam etmekteyim.
Merhaba, ben Ömer Kadıoğlu. Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun takımlarından olan MEV Havacılık ekibinde yazılım ve elektronik alanında çalışmalarıma devam etmekteyim.
Merhabalar, ben Eda. Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Okulumdaki üyesi olduğum MEV Havacılık ekibinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Merhaba, ben Kaan Oral. Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Takımımda üretim birim sorumlusuyum. Tüm üretim, imalat ve montaj kısımlarında çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Merhaba, ben Mehmet Ekiz. Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Takımın üretim ve montaj kısmında görev almaktayım.
Merhaba, ismim Hüseyin Kaan Sönmez. MEV Havacılık takımında tasarım departmanı sorumlusuyum. Aracın genel tasarımında, detay tasarımında, bu detay tasarımın bütün alt başlıklarında tasarım sorumlusu olarak görev almaktayım.
Merhaba, ben Miraç Bora. Sakarya Üniversitesi 3. sınıf makine mühendisliği öğrencisiyim. Üyesi olduğum MEV Havacılık takımında tasarım alanında çalışmalarımı sürdürüyorum.
Merhaba, sizlere videolar eşliğinde alt başlıkları anlatmaya devam edeceğim. Bu videoda yapı malzemesi olarak kullandığımız XPS köpüğün tel kesimde gövde olarak kesilmesini görüyoruz. Gövde ve kanatlarımızda yapı malzemesi olarak kullandığımız XPS köpüğün burada kanat ve kuyruk profillerini çıkarıyoruz. Bu videoda ise büyük bir özenle tasarladığımız iç iskelet sistemimizin tel kesimden çıkarılan gövdeye montajını görüyoruz. Bu montajlar sırasında iç iskelet sistemimiz bu köpüklere ahşap tutkalı ve aktivatörlü yapıştırıcılar ile birlikte yapıştırılmıştır. Uçağımızın tasarımında monte-demonte ilişkilerine özellikle dikkat edilmiştir. Uçağımızın portatif bir şekilde taşınabilir olması bizim için önemli etmen olmuştur. Burada motorumuz 3D yazıcıdan çıkardığımız motor bağlantı noktasına M3 cıvata somun bağlantısı tercih edilerek monte edilmektedir. Ardından bu bağlantı noktası gövdeye yine aynı şekilde M3 cıvata somun bağlantısıyla yerleştirilmektedir. Ardından yatay ve dikey stabilizatörü konumlandırdığımız yine 3 boyutlu yazıcıdan çıkardığımız parçayı görmektesiniz. Tüm bağlantılarda M3 cıvata somun bağlantısı kullanılmıştır. Moment kolumuz yine gövde içindeki kontraplaklara sabitlenmiştir. Ana kanatlarımızda iki tane ana taşıyıcı spar bulunmaktadır. Bu sparlar gövdeye yerleştirildikten sonra kanatlar bu sparlara yerleştirilmektedir. Ardından kanatların y eksenindeki hareketini sınırlayabilmek için alyan başlı cıvata somun bağlantısı yapılmıştır. Bu aşamada aviyonik sistem bileşenlerimizin gövdeye entegrasyonunu görmektesiniz. Bu entegrasyonlar sırasında cırt ve plastik kelepçeler kullanılmıştır. Pixel küp ve telemetrinin altında ise 3M elektronik bantları bulunmaktadır.
GPS, cırt ve 3M elektronik bandıyla gövdeye tutturulmuştur. Sigorta ise daha iyi anlaşılabilmesi ve görülebilmesi için gövde üzerinde bulunduğu montaj bölgesinden çıkarılmıştır. Raspberry Pi ise telemetrinin önünde yine cırt bağlantısı olarak kullanılarak yerleştirilmiştir.
Aracımızda 85 amper bıçak sigorta kullanılmıştır. Bu videoda anahtar yardımıyla sigortanın akımı verdiğini ve kestiğini görebilirsiniz. Aracımız uçuş sırasında sinyal kaybı gibi herhangi bir sorunla karşılaştığında failsafe moduna girecektir. Failsafe moduna girdikten sonra önce Circle modunda, ardından ise Return to Launch moduna girerek eve dönecektir.
Merhaba, şimdi ise hedef tanıma ve tespit sisteminin nasıl kullanılacağıyla alakalı kısaca bilgi vermek istiyorum. Burada donanım olarak Raspberry Pi 4'ün 8 GB'lık versiyonu ve kendi kamera modülünü kullanmaktayız. Ve yine uçaktaki topların bırakılması için servo ile birlikte kullanılmasını göreceğiz. Önce hedef tanıma ile alakalı çok kısa kodları bahsedeyim. Burada kütüphaneleri ekledikten sonra pencere boyutunu yazdık ve döngü içerisinde tüm frame'leri aldıktan sonra bunları HSV formatına çevirdik ve hedefimiz olan kırmızı rengin renk uzaylarını girdikten sonra counter'ları çizdirdik ve kodları tamamlamış olduk. Hemen burada çalıştıralım. Burada hedefimizi burada gösterelim şöyle hemen. Burada hedefimizi açık bir şekilde tanıdığını görüyoruz. Hemen bununla birlikte servolu kodu da görmek için bunu durduralım ve servolu koda gelelim. Burada da sadece servonun kodlarını şuraya ekledikten sonra geri kalan hemen hemen her şey aynı. Burada hemen servoyu da çalıştığını görelim. Burada kamerayı kırmızıya doğru tutalım. Ve servonun açılıp kapandığını gördük. Video bu kadar.
Görev mekanizma sistemimiz iç iskelet sistemimizin altına gömülecek şekilde tasarlanmıştır. Alt kapak menteşe, yeke, plastik klevis ve servo teli vasıtasıyla servo memesine bağlanmıştır. Az sonra da göreceğiniz üzere servo tahrikinin ardından faydalı yük bırakılmaktadır. Batarya tüketim testimizi görmektesiniz. Seyir hızımız için gerekli olan itki ve güç değerlerinde 3300 mAh bataryada aracımız 8 dakika uçarken 1500 mAh bataryada ise yaklaşık 4 dakika havada kalabilmektedir. İtki testimizi görmektesiniz. Bu testler sırasında 4S pil APC model 11'e 5.5 pervane kullanılmıştır ve maksimum 3100 gram force itki elde edilmiştir. Kanat yüklemesi testimizi görmektesiniz. Bu testte kanatlara yaklaşık 12 kilo yük bağlanmıştır ve bu da yaklaşık olarak 5G'ye karşılık gelmektedir. Kavramsal ve detaylı tasarımımızı karşılaştırdığımızda ana gövdenin tasarımının eliptik yapısı üretilebilirliğinin zor olmasından dolayı değiştirilmiş ve yeni bir gövde tasarımı yapılmıştır. Kuyruk konfigürasyonu sabit tutulmuş lakin yatay ve dikey stabilizatörün boyutlandırmaları ve tasarımları detaylı tasarım raporunda belirtilen sebeplerden ötürü değiştirilmiştir. Ayrıca uçağımızın daha mukavim olması ve aviyonik sistem bileşenlerinin emniyetli entegrasyonu için iç iskelet yapısı tasarlanmıştır. Ayrıca kavramsal tasarım raporumuzda gövde için karbon fiber, kanatlar için ise cam elyaf malzeme kullanacağımızı belirtmiştik. Lakin yüksek maliyetlerinden dolayı XPS köpük ve kontraplak malzemelerine geçiş yapılmıştır. Sizleri uçuş videolarımızdan kesitlerle baş başa bırakıyorum.
Ayakları yere basmayan bir festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye.